Merhaba arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar. Biraz önce dışarıda parkta baktım, bir tane kuş yavrusu. Kediler falan tam öldürecekti. Son dakikada kurtardım. Aldım, eve getirdim. Ve şimdi güzelce gel, gel. Gel, gel. Ekmek doğradım. Güzelce kafesi de temizledim. Suyunu, yemini falan koydum. Şimdi arkadaşlar, kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar, bakın, kuş kendine geldi. Şimdi arkadaşlar, bu yavrunun adını ne koyalım? Sizler yorumlarda yazın. Tabii bizim efsane efsane şampiyon da burada. Oğlum şampiyon. Şampiyon. Allah de oğlum, hadi. Allah, Allah, Allah de oğlum. Arkadaşlar, dışarıdaydı. Çok üşümüş. Yani biraz daha varmasaydım kuşlar, kediler parçalayacaktı. Hemen son dakikada aldım, getirdim, güzelce kafesi de temizledim. Yorumlara yazın. Bunun adını ne koyalım? Bir de arkadaşlar, bu kuş ne yavrusu? Ben bilemedim. Bilen varsa da yorumlara yazsın. İsim olarak da ne istiyorsanız ondan sonra yorumları okuyacağım. Ondan sonra sizlerin yazdığı isimlerden bir tanesini koyacağım. Allah'a emanet olun.